Merhabalar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerden istek olarak gelen hisselerin analizini yapacağız. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Evet, bir diğer hissemiz Yapı Kredi. Burada da tekrar düzenimize geri dönelim. Günlük grafiğimize dönüyorum. Evet, Yapı Kredi hissesinde 32.68 seviyesinden bir dirençle karşılaştığımızı görüyoruz. İki defa denemiş fakat başaramamış. Şu anda günlük Kaufman hareketli ortalaması 30.20 seviyesinde. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece bir problem görmüyorum. Tekrar 32.74 seviyelerine bir deneme gelebilir arkadaşlar. 30.20 seviyesi aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda var. Böyle bir durumda ilk etapta 27.16 seviyelerine düşüşler gelebilir. 4 saatlikte Kaufman hareketli ortalamamız neymiş bir ona bakalım. 4 saatlikte 30.80 seviyesinde bu seviyenin üzerinde tutunmaya çalıştığını görüyoruz. Buradan desteğini alıp tekrardan 32.72 seviyelerine bir deneme gelebilir arkadaşlar. Haftalığımızdan bir bakalım. Haftalıkta da Kaufman hareketli ortalamamız 26.57 seviyesinde. Bu seviye aşağı yönlü kırılmadan uzun vadeli yükseliş trendi bozulmamış olur. Fakat burada View Trend indikatörümüzde haftalıkta artık aşırı alım bölgelerinde olduğunu ve View Trend indikatörümüzün sata döndüğünü görüyoruz. Artık bu hissede yeni girişler çok uygun bulmuyorum arkadaşlar. Şöyle bir gevşemesini yapıp düzeltmesini yapıp tekrar yükselişe geçtiğinde o zaman tekrar değerlendiririz. Nadaraya Watson indikatörümüzden bir bakmak istiyorum. Şöyle hemen ekleyelim. Evet, burada da bakın Nadaraya Watson indikatörümüzün üst seviyelerinden dirençle karşılaştığını ve aşağı yöneldiğini görüyoruz. Ve 29.54 seviyeleri de Nadaraya Watson indikatörün şu anda dip seviyeleri. Buralara kadar da bir düşüşte sarkmalar olabilir. Belki buraya kadar bir düşüş olup buradan tekrar desteğini alıp Kaufman'ın da üzerine atabilir arkadaşlar. 4 saatliğimize bir bakalım. Evet, 4 saatlikte de Nadaraya Watson indikatörümüzün dip seviyesi 30.34 olarak gözüküyor. Günlüğe geri dönüyorum. Evet, bir de Ichimoku bulutumuza bakalım. Evet, Ichimoku bulutumuza daha çok mesafe var. Bakın Ichimoku bulutunda kırılımlar gerçekleştiğinde yukarı doğru bir kırılım gerçekleşmiş burada 19 Mart tarihinde ve sonrasında hareketin genellikle hızlandığını söylüyoruz ve görüyorsunuz o tarihten bu yana gayet hızlı güzel bir yükseliş yaşanmış. Şu anda Ichimoku bulutunun üzerindeyiz, bir problem görmüyoruz. Bir de haftalık stratejimize göre bakalım. Evet, burada da henüz toplamak için uygun seviyelerde olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz eksi 90 seviyesinin altına geldiği haftalarda topluyoruz. Mesela şurada olduğu gibi Mayıs'ta Mayıs 2023 haftasında bakın hangi seviyelerden topluyor olacaktık? İşte 9.34 seviyelerinden toplama yapılabilirdi. Tabi stratejimize göre bizim burada satmamız gerekiyor. Eksi 40 seviyesinin altında düştüğü haftalarda satıyoruz. O zaman da seviyemiz neymiş? 18'miş. Yani 9'dan 18'e gayet güzel bir kazanç imkanı sunabilirdi bizlere. Fakat stratejimizin de tabi bazen dezavantajları olabiliyor. Burada bizi erken pozisyondan çıkardıktan sonra bakın daha bir %91 yükseliş devam etmiş. Evet, bir diğer hissemiz Koç Holding. Evet, Koç Holding hissesinde şu anda günlükte Kaufman hareketli ortalamamız 215.2 seviyesinde. Buralara kadar geri çekilmeler normal olur arkadaşlar. Şu anda son cuma günü kapanışı itibariyle 3 farklı indikatörde uyumsuzluk oluşmuş. Buralardan bir geri çekilme gelebilir. Ama uyumsuzluk oldu diye illaki geri çekilme olacak diye bir kaide yok arkadaşlar. Şu an üst tarafta direnç seviyemiz 241.5 seviyesi. Alt tarafta da ilk desteğimiz 215.2. Kaufman hareketli ortalaması. Şu 241.5 seviyesini yukarı yönlü kırarsa önümüzdeki dönem için Koç Holding'de hedef seviyemiz 293.75 seviyesi olacak arkadaşlar. Şöyle şuraya yatay çizgimizi de çekelim. 293.75 seviyesi. Ne kadarlık bir mesafemiz var? Eğer şu kırılım gerçekleşirse baktığımızda %21'lik bir mesafe var arkadaşlar. Gayet güzel. Eğer ki günlük Kaufman hareketli ortalaması 215.2 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa çok yakınında 209.9 seviyesinde bir Fibonacci desteğimiz de ayrıca bulunuyor. Şöyle 4 saatliğimizden bir bakalım. Evet, 4 saatlikte de Kaufman hareketli ortalamamız 221.9 seviyesinde. Belki buraya kadar bir gevşeme girip buradan desteğini alıp yönünü yukarı çevirebilir diye düşünüyorum. Eğer ki bu seviyede aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda olabilir. Şöyle bir de Nadaraya Watson indikatörümüzü ekleyelim. Evet, burada da gördüğünüz gibi üst seviyelerden Nadaraya Watson indikatörümüzün üst seviyelerinden dirençle karşılaşıp tekrardan kanalın içine girdiğini görüyoruz. Alt seviyemizde Kaufman hareketli ortalaması ile birleşmiş vaziyette. Dediğim gibi ilk etapta burada 221.9 seviyelerine bir düşüş görülebilir. Günlükten bir bakalım. Günlükte hala da Nadaraya Watson indikatörün üst seviyesinin üzerinde gözüküyoruz. Burada bir aşırılık oluşmuş. Burada bir dediğim gibi biraz gevşeme gelebilir ilk etapta. Ama şu 4 saatlikteki Kaufman hareketli ortalamamız 221.9 seviyesinde şu an. Buralardan destek alıp ben yönünü tekrar yukarı çevirebileceğini düşünüyorum. Günlüğe geri dönelim. Evet, şuradaki 209.6 seviyesindeki Fibonacci seviyemiz aşağı yönlü kırılırsa önümüzdeki dönemde 184.6 seviyelerinde bir desteğimiz daha var. Buralara doğru düşüşler gelebilir. İlk etapta böyle bir şey beklemiyoruz ama ola ki şuradaki Dediğim gibi 209.6 seviyesindeki destek kırılırsa 184 seviyelerine düşüşler gelebilir arkadaşlar. Bir de Ichimoku bulutumuzu ekleyelim. Evet, burada da Ichimoku bulutunun üzerindeyiz. Herhangi bir problemimiz yok. Burada da gördüğünüz gibi Ichimoku bulutu yukarı yönlü kırıldıktan sonra 11 Ocak 2024 tarihinde kırılmış. Bakın gayet güzel bir yükseliş gelmiş arkadaşlar. Şöyle baktığımızda %52'lik bir yükseliş olmuş. Bir de haftalık stratejimize göre bakalım. Evet, haftalık ucuz hisseler stratejimize göre biliyorsunuz şu alttaki eksi 90 seviyesinin altına düştüğü zaman toplamalarımızı yapıyoruz. Ve Koç Holding'de şu anda eksi 10 seviyesinin de üzerinde olduğunu ve yani ucuz seviyelerde olmadığını görüyoruz. Bu stratejinin nasıl yapıldığını öğrenmek isteyen arkadaşlar için şuraya yukarı kart bırakıyorum. Buradan ulaşabilirsiniz. Bakalım en son ne zaman düşmüş eksi 90 seviyesinin altına? 2022 yılı Temmuz ayında düşmüş arkadaşlar. En ucuz seviyelerini o dönemde yaşamış. Evet, bu videomda aktaracaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle.